Herkese merhabalar. Bugün Mado'dan bana güzel bir tepsi geldi. Hem bunu sizlerle paylaşayım istedim. Hem de bu Covid süreci içerisinde gıda firmaları için nasıl durumlar ortaya çıktı, bunu nasıl geçirdiler, bunu da paylaşayım, bir bilgi aktarımı olsun istedim. Öncelikle sizlerin huzurunda şu güzel tatlıyı sizlere paylaşmak istiyorum. Buna fıstıklı midye deniyor. Harika bir lezzet. Kahramanmaraş'ta bunu yiyorsunuz. Yanlışlıkla parmağınızı yememeniz lazım. Tarif etmem mümkün değil. Çok popüler tatlarından bir tanesi Kahramanmaraş'ın. Şöyle koyayım hatta. Şimdi inşallah birazdan yiyeceğim. Bu arada Mado'yu tabii herkes biliyor. Mado'yu anlatmaya gerek yok. Ben artık şubelerini takip edemiyorum. Sanırım Türkiye'de dört yüz civarı bir şubeden bahsediyoruz. Türkiye dışında yüz civarı şubeden bahsediyoruz. Ve Çin'de bile e, şubesi olan sekiz tane Çin'de sadece Mado şubesi var. Düşünün, Türkiye'den Çin'e giden ve Çin'de mağazalaşan bilmiyorum kaç markamız var. Bunun dışında birçok markasıyla hizmet veriyor Mado. Mardo diye bir su markası var, dünyaya ihraç ediliyor. Künefeci diye bir marka var. Bu marka Arap coğrafyasında sanırım yirminin üzerinde şubeyle hizmet veriyor. İçinde aynı zamanda Mado ürünleri de satılıyor, dondurmaları satılıyor. Bir taraftan Mardo diye bir ürün var, Ice Mar diye bir ürün var. Birçok noktada farklı kafelerde Ice Mar ürünlerini görebilirsiniz. Böyle e, devasa bir marka ve en güzel yanı e, Mado tamamıyla bir aile şirketi. Ne bir yatırımcısı var, ne bir fon var. Bir aile şirketi. Şu an beşinci kuşak gençler işin başında, dördüncü kuşak büyükler Mehmet Kambur, Atilla Kambur ve Erdal Kambur hala e, işin başında olmaya devam ediyorlar. Böyle nesilden nesile aktarılan beş kuşaklık bir markadan bahsediyoruz ve tırnaklarıyla kazıya kazıya büyüttükleri, e, neredeyse yedi yirmi dört mesai yapılan insan, yani patronların, firma sahiplerinin bu şekilde çalıştığı bir e, işten bahsediyoruz ve bugünlere gelmiş, doğan her çocuğun dondurmacı olarak doğduğu ve hayatı boyunca da dondurma mesleğine gönül verdi. Bu proje içerisinde de, bu süreç içerisinde de Guinness Rekorlar kitabına kadar, dünyadaki birçok ünlüyle beraber şov yapmalara kadar, fotoğraf çektirmelere kadar dünyada dondurma adını tanıtan, duyuran, ice cream yerine dondurma dünyaya dedirten, Maraş dondurmasını dünyaya yayan aynı zamanda bir kültür elçisi markadan bahsediyoruz.
Ee, peki bizim için Mado nasıl bir süreç yaşadı? Sosyal medyada ben yine bahsetmiştim. Ee, bu süreç içerisinde Mart'tan itibaren Mado'nun sanal mağazasının on sekiz kat günden güne artı artı trafik artışı olduğundan bahsetmiştim. Ee, satışlarına dönüşme oranı da yaklaşık oranlar, buna yakın rakamlar. Bu kadar olağanüstü bir satış performansı yaşadı Mado ve e, Mado sanal mağazası bizim için de kıymetli bir projeydi. Biz Mado ile on sekiz yıldır çalışıyoruz. on sekiz yıldır T-Soft kurulduğundan beri Mado'nun sanal mağazası, mağazası hizmetini vermeye devam ediyoruz. Fakat bu son süreçte Mado projesi çok gelişti. Neredeyse Mado artık küçük bir yemek sepeti oldu. Aynı anda yüzlerce şubenin dünyanın dört bir yanından online olarak sipariş alabildiği, her şubenin kendi servis zamanlarını belirleyebildiği, hizmet verme zamanlarını belirleyebildiği, her şubenin ürünlerini farklılaştırabildiği, bölgelere göre fiyat farklılıkları olma durumlarında her şubenin teknik olarak farklı fiyat girebileceği, aslında tek bir ürün katalog yapısının olduğu fakat şubelerin o ürünleri içerisinden sattıklarını aktif edebildiği, şubelerin her birisinin kendi lojistik sevkiyat operasyonlarını yönettikleri böyle alt detaylarla çok ciddi büyük bir proje. Ben yemek sepeti artı Getir diyorum. Yemek sepeti gibi bir çok şubeli bir organizasyonun yönetimi artı Getir gibi siparişin kuryeyle teslim edilene kadar olan sürecin online takibi, Mado projesini böyle düşünebilirsiniz. Henüz daha ikinci fazı devreye alınmadı. Yani Getir'deki gibi kuryeyi online olarak izleme özelliği yok. Ama bu süreçte de bu da olmuş olacak. Böylesine güzel bir proje. E, bu projeyi şu an Mado yaşıyor. E, teknik olarak bütün altyapısıyla hazır. Sadece İstanbul'da henüz hizmet veriyor. Bir süre sonra aşama aşama e, Türkiye, dünya ve e, çok e, uluslararası bir proje haline dönüşecek. Peki Mado için bu hızlı sipariş alımı nasıl yönetildi? E, bir kere organizasyonun için buna hazır olmak çok önemli. Ben bütün gıda işletmeleri için benzer süreçleri olduğunu gördüm, gözlemledim bu süre içerisinde. Covid ile beraber bir kere insanların gıda ürünlerine aşırı bir ilgisi oluştu. Buna siz yemek deyin, buna şarküteri deyin, işte temel ihtiyaç maddeleri deyin, kuru yemiş deyin. Herkes bir anda bir ne yapacağını şaşırdı ve evden çıkmadan bu ürünleri nereden alabileceklerini düşünmeye başladılar. Gıda işletmelerinin bir kısmı da bir panik halinde ilk başta faaliyetlerini azaltanlar oldu, kapatanlar oldu. O tarafta da bir belirsizlik vardı.
Sonrasında şöyle durumlar ortaya çıktı. Mesela kimi markalar için e, sanal mağaza organizasyonları hiç yoktu. Tam kriz olmuş fakat mağazanın sanal mağazası yok. Şimdi böyle bir süreçte e, karar alıp bir sanal mağaza açma çok kolay değil. Kimi marka şöyle düşündü. Ya bu süreç geçsin bakarız. Süreç içerisindeki e, yoğunlaşmanın bu kadar artacağını gözlemleyemediler. Ve günden güne arttıkça da artık geç kaldıklarını düşünmeye başladılar. Yani bu aldı başını gitti. Biz marka olarak bu süreci kaçırdık. İnanın o kadar çok böyle marka var ki. Halbuki şunu göremediler. Mayıs birde başlasanız da olurdu, Nisan birde başlasanız da olurdu, Mayıs yirmi beşte başlasanız da olurdu. Ne kadar erken başlasanız o kadar süreçten faydalanacaktınız. Markaların bir kısmı burada çok e, başarısız oldular bu süreci yönetmekte. Bir kısmı vardı, e, internetten satış yapıyorlardı. Ufak tefek bir sayfaları vardı. Teknik olarak alışveriş yapmaya müsaitti. Fakat e, yazılım sadece sipariş alıyordu. Fazlasının yönetimi noktasında veya fazla siparişin alınması noktasında yazılımsal ihtiyaçları vardı, eksikleri vardı. Burada çok ciddi tıkandılar. E, ihtiyaçları olan doğru yazılımı kullanmadıklarını fark ettiler ve bu süre içerisinde bir aksiyon alıp çözemediler. Bir kısmı cesaret etti, çözdü ama çoğunluğu böyle bir aksiyon alamadı. Bir kısmı vardı, sanal mağazası da belirli teknik yeterlilikteydi. Fakat operasyonu başaramadı. Siparişler arttı. Arttıkça arttıkça bu sefer o siparişleri e, müşteriye ulaştırma noktasında, ürünleri hazırlama noktasında başarılı olamadılar ve onlar da bu süreçte kaybetti. Hatta e, müşteri memnuniyetsizlikleriyle sonuçlandı aşamalar ve e, tam tersi bir itibar kaybı da söz konusu oldu. Böyle olan markalar da Türkiye'de oldu. Bir taraftan şöyle bir durum oldu. E, gıda markalarında sayfa var. Firmanın ürünü sevk edebilme operasyonel kapasitesi de var. Her şey hazır. Fakat firma olağan akışına bırakmış. Günde yirmi tane, otuz tane ziyaretçi almış. Hasbelkader biraz insanlar daha bu süreçte arayışta olduğu için otuz ziyaretçi, üç yüz ziyaretçi olmuş ve bu süreci böyle değerlendirmiş. Halbuki dijital pazarlama yapsalardı otuz ziyaretçi üç bin olacaktı, on bin olacaktı. Yani herkesin zaten radarları açık, herkes ürün almak ile e, konusunda konsantre, böyle ürün araştırması yapıyor. Böyle bir süreçte marka olarak da her şeyi o kendi hali akışına bırakmışsınız. E, bana ulaşanları satarım diyorsunuz. Çok büyük hataydı. Halbuki Normal zamanda yüz T L harcadığınız bir reklam operasyonunda bir tane müşteri kazanabilecektiniz. Ve bugün ise yüz T L harcarken on müşteri kazanma potansiyeliniz var. Niye bunu kaçırıyorsunuz? Genelde bizim sektörde şöyle bir algı oluşuyor. Ticarette de var bu. Biraz böyle işler iyileştiği zaman zannediyoruz ki hep iyi gidecek. Bundan sonra hep böyle olacak. Ya bundan sonra niye öyle olsun? Olabilir de olacağının garantisi var mı? Bir süre sonra şartlar değişebilir. E, hizmet veren, ürün arz edenlerin sayısı artabilir. Böyle bir durumda talep zannettiğiniz kadar olmaz. Madem orada bir akan bir işte nehir var ve biz e, doldurabileceğimiz kadar suyumuzu dolduracağız. Ve markaların bir kısmı da burada kaybettiler. E, çok az reklam bütçesiyle çok geniş kitleleri kendilerini duyurma fırsatları varken bundan faydalanamadılar ve başarısız oldular. E, tabii başarılı olanlar da var. Hiç adını bilmediğimiz küçücük markalar ama vizyonları var. Ee, Anadolu'nun bir köşesinde, bir şehrin ilçesinde, ilçenin köyünde, çiftliğinde üretim yapan markalar da bu süreci iyi yönetebildiler. Kargo ile ürünlerini gönderdiler. E, doğrudan sevk edebilme kapasiteleri varsa bunu da yaptılar. Ve işin sonunda markalarını çok ciddi tanıttılar. E, ha belki küçük bir marka böyle kısa zamanda çok tanınır hale gelemez. Yani markanın algısı çok güçlenemez. Ama olsun, e, orada sadakatli bir müşteri oluşturdular. Reklamla beraber elli bin tüketiciye ulaştılar. elli bin tüketiciden beş bin tüketici o markayı e, tadına baktı, ilk defa denedi. O beş bin tüketiciden de dördü memnun olduysa dört bin sadakatli müşteri. dört bin müşterinin ayda bir, iki ayda bir alışveriş yaptığını düşünün. O marka bu işten çok kazançlı çıktı. Böyle e, kategori kategori, sektör sektör, yani gıdanın alt kategori anlamında, alt kategorileri anlamında e, talepler oluştu ve bunları yönetebilenler oldu, yönetemeyenler oldu. Şimdi bu süreçten sonra daha net görmüş olacağız. Online operasyonları çok başarılı yönetenler, bu imtihandan çıkmış olanlar, bu imtihan sonrasında e, organizasyon çok oturmuş vaziyette ölçekleyebilenleri çok daha rahat gözlemleyebilmiş olacağız. Sınıfta kalan da çok marka oldu. Yani Türkiye'ye mal olmuş çok popüler tatlı markalarından tutun, kuru yemiş markalarından tutun, e, restoran zincirlerine kadar. Yani hizmet üretmeyi durduranlar mı dersiniz? Instagram'da reklam yapıp da sadece telefonla sipariş alanlar mı dersiniz? Yani telefonla sipariş alacaksınız. Ödemeyi alamıyorsunuz önden. Ürünü teslim ederken alacaksınız. Burada iletişim, temas söz konusu. Çok, yani şu süreçte en olmaması gereken durum. E, kuryeleriniz gıda ürünü taşırken aynı zamanda parasal temasta bulunuyorlar. Bir yandan parayla olan sürecin yönetilmesi hiç kolay değil.
Ee, siz telefonla sipariş alıyorsunuz, müşterinin siparişini takip etme imkanı yok. Size ulaşmadan siparişi tekrar veremez. Yani koca koca markalar sınıfta kaldı. Bir sanal mağaza yapmayı başaramadılar. Ki bunlar daha bir kısmı. Bir kısmı hiç ürün sevk operasyonu da yapamadı. Büyük bir böyle bir şeyle, endişeyle operasyonu tamamen durdurdu ve hiç satış yapamadılar. Bütün bunlar yaşanmış oldu. Biz ise Mado'da çok güzel bir imtihan verdiğimizi düşünüyorum. Ee, küçük bir yemek sepeti modeliyle hızlı servis nokta mado nokta com nokta tr adresinde sunduğumuz çözümle Mado e, İstanbul içerisine çok hızlı bir kurye organizasyonu ile sevkiyat yaptı. Birden fazla noktada gelen siparişler ilçelerine göre ayrıştırılarak e, izlenebildi. Her lokasyon kendi ilçesinin, mahallesinin siparişlerini görüp buna göre hızlı bir şekilde aksiyon alıp müşterilere ürünleri ulaştırdılar. Eğer bir lokasyonda e, ürün bittiyse, ki bu mümkün, e, Mado börek satıyor, tatlı satıyor, dondurma satıyor. Börek ve tatlı taze, sıcacık. Bu ürünler üretiliyor ve satılıyor. Ee, öyle ürünü bir hafta on gün bekleteceğiniz bir işten bahsetmiyoruz. Hemen üretip sattığınız bir şeyden bahsediyoruz. Sıcağı sıcağına. Böyle bir şeyde tabii ürün de tükenebiliyor. Ürettiğiniz ürün de kalmayabiliyor. Böyle bir durumda da o bölgenin sevkiyatını kapatabilme imkanının olabilmesi, sevkiyat zamanlarının değiştirilebiliyor olması. Siz işte Beşiktaş'tasınızdır, çok hızlı sevk etme kapasiteniz vardır. Orada saat ona kadar sevk edebilirsiniz. Bir başka ilçede hayat daha erken bitiyordur. İnsanlar eve daha çabuk çekiliyor ve dışarıdan sipariş almayı tercih etmiyordur belli bir saatten sonra. Orada daha farklı bir zamanda sevkiyatı, hizmet vermeyi durdurup ertesi güne sipariş alabilirsiniz. İşte Mado sanal mağazası bütün bunları yönetebilen bir platform halinde ve bu süreçte her gün yüzlerce hatta binlerce tüketici e, bu siparişleri aldı. Yolda onlarca Mado kuryelerini e, biz gördük. Sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde bu kısım çok önemli. Mado müşterileri mağdur olmadı. Bir markanın müşterisine hizmet götürmesi sorumluluktur. Ben bir markanın, X markanın müşterisiyim. Şöyle bir süreç yaşandı. E, sipariş vermek istiyorum. Marka diyor ki e, kusura bakmayın biz işte bu süreçte çalışmıyoruz. Ve başka marka çalışıyor. Yani benim yıllardır tercih ettiğim marka böyle bir süreçte beni yalnız bırakıyor ve hizmet vermemeyi tercih ediyor. Veyahut da diyor ki bizim öyle bir sipariş alabilme organizasyonumuz yok yani aslında. İşte biz gelseniz belki veririz mağazamıza ama sokağa çıkma yasağı var, gelemiyorum zaten. Yani eğer bir ulusal bir markaysak bizim marka olarak müşteriye karşı sorumluluklarımız var. O müşterinin ihtiyacını gidermek durumundayız, ona servis vermek durumundayız. Başka markalar içerisinde bu konuda da sınıfta kalanlar oldu ve çözüm üretememiş olanlar oldu.
Mado bu anlamda da bu sorumluluğu yerine getirip müşterisine çözüm sunan markalardan olmuş oldu. Ve Covid sürecini işte umarız, öyle ümit ediyoruz. Artık Haziran ayıyla beraber daha azaldığı, sosyal mesafeye dikkat ederek hayatın daha normalleştiği bir döneme doğru geçiyoruz. Fakat internet alışverişleri bitmeyecek. İnsanlar online olarak alışveriş yapacaklar. Şimdi düşünün, şu güzelliğe bakın. Mado sağ olsun hediye gönderdi. Ben bunu paramla da alabilirdim. Şimdi bu sipariş evime, kapıma kadar geliyor. Taze üretilmiş. Şimdi ben bunun için niye gideyim mağazaya? Niye orada alayım? Bir, yani böyle bir efor harcamama ne gerek var? Para böyle bir şey değil mi? İşte veriyorsunuz, insanlar size hizmet ediyor. E getiren kurye de para kazanıyor, mağaza da para kazanıyor. Ne güzel, yani ticareti yaşatmış oluyorsunuz. Ve evinize geliyor, bu rahatlıkla, bu kolaylıkla ürün alıyorsunuz. Hem de hiç para temasınız yok, paraya dokunmuyorsunuz. Benim böyle bir e, organizasyonu tercih etmek yerine tekrardan mağazaya git, mağazada sıra bekle. Bu sırada, bu sırada da her şeye rağmen bir hastalık riski var. Yani ne kadar azalsa da hala riskler var. Ve bir hastalık kapma ihtimalin olsun. Yani böyle bir şeyi niye yaşayayım? Niye böyle bir şeyle karşı karşıya kalayım? Elbette hayat normalleşmeye başladıktan sonra yeni normaller dediğimiz hayat akışında artık bunu yaşayacağız. Bizler ürünleri olabildiği kadar online sipariş vereceğiz. Ve online sipariş verdiğimiz ürünleri ilgili firmalar bize getirecekler. Elbette ben mağazaya gideyim, elimde ürün tutayım, bakayım diyenler de olabilir. Fakat online alışveriş bir kere hayatımızın önemli bir parçası oldu. Artık sadece şey değil, gıda değil. Zaten kıyafet konusunda herkes online alışveriş yapıyordu. Birçok kategoride artarak devam edecek. Markalar hazırlıklarını buna göre yapmalılar ve bu online sipariş yoğunluklarına, organizasyonlarını hazırlamalılar. E, siparişi çoklu şekilde sevk edebilme veya kargoya verebilme, kargoya yönelik hızlı ürün toplayıp hızlı kargolama, ambalajlama, kargo entegrasyon gibi teknolojilerin hepsini hazırlamalılar ve bu süreçten sonra bu yeni düzende artık bir marka perakende hizmet veriyorsa mutlaka bir online kanalı olmalı. Online, online kanalı firmanın bir arkadaşı istihdam edelim, o da bu işi yapsın dediği bir kanal olmamalı. Artık online hayatımızın merkezinde. Bir firma için alternatif bir satış kanalı değil. Bir firmanın artık ana operasyonu online. Bunun yanında fiziksel operasyonu da eşit derecede olabilir. Fakat e, online kesinlikle ikinci derecede olan bir organizasyon değil. Bunu yapmayanlar için çok çok büyük kayıp olacak. Önümüzdeki süreçte zannetmeyelim ki yeni hayatın normale dönmesiyle beraber bu heyecan gelip geçici, her şey eski haline gelecek. Bu heyecan gelip geçici değil, çok yoğun bir şekilde devam edecek ve e, tüketiciler online alışverişlerini yapmaya devam edecekler.
Çok uzattım. Buraya kadar dinlediyseniz sizlere teşekkür ediyorum. Mado'ya bu harika fıstıklı midye için çok teşekkür ediyorum. Ben afiyetle bunu yiyeceğim. Arzu edenler hızlı servis mado nokta com nokta tr'den kendileri de sipariş verebilirler. Ee, şimdilik hoşça kalın diyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum.